Başlarken önce bir divan seçimi yapıyoruz biliyorsunuz. Ardından da gündemimizi takdim ediyoruz ve oylamaya sunuyoruz. Ee, önce divan için üç kişilik bir adayınız var mıdır? Biz mi seçelim? Genellikle faşizan bir yöntem uyguluyoruz burada. Gönüllü var mıdır divan için? Siz varsınız zaten. Bence evet, İsmail Bey gelin, siz gönüllü oluyorsunuz hep. Kendinizi feda ediyorsunuz bu işlere. Bir de e, arkadaşlar divan için ben benim özel bir ricam var. Ankara'daki küçük genel kurulda ben rahatsızlandım. Toplantıları izleyemedim. O toplantı çok önemliydi. Küçük genel kurula katılan arkadaşlardan, şube başkanlarımdan birisinin olmasında yarar var. Çünkü ona söz hakkı vereceğim. Germencik Şube Başkanı Ercüment Bey olabilir. Kuşadası Şube Başkanımız Perihan Hanım olabilir. Toplantıları izlediyse benim rahatsızlığımla daha çok ilgilendiği için Perihan Hanım takip edemedi toplantıları.
Ettik canım da. Hacer Hanım gitti bizim.
Bir tane genç arkadaş olsun diyorsunuz. Söke Gençlik Kolları Başkanımızı Ayşe Hanım'ı öneriyoruz. Kabul edilir mi? Görelim. Ayşe Hanım birinci komisyon üyemiz. Şöyle bir şey yapalım mı? Bugün gençler hazırlasın. Madem gençlik kollarıyla bir ilgili bir eşgüdüm toplantısı yapacağız. Kuşadası Gençlik Kolu Başkanı Canberk Yıldız'ı öneriyorum. Nazilli Gençlik Kolu'ndan katılan arkadaşımız var mı?
Var var.
İsminizi alabilir miyim? Alper Geçgel. Alper Geçgel. Arkadaşlar not aldık mı? Eşgüdüm sonuç bildirgesi için.
Başkanım size öyle bir özet yazdınız mı? Her zaman yapıyordunuz. Çocuklara bir yol gösterme şeklinde.
Ee, artık alıştım ben. Ee, nasıl olsa hazırlamayacak kimse diye. Ee, biraz kafa yoracaklar yalnız. Evet, ya problem değil. Problem değil. Alper, sen de arkadaşlarımıza yanına gel istersen. Hem yakın olursun. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Çine Merkez İlçe Başkanı Tayfun Bey aramızda.
Kendisini görelim.
Geliyor. Genç bir arkadaşımız.
Görelim arkadaşımızı gençler.
Merhabalar. Merhabalar.
Gençse görelim.
Yaşlı.
Ortadan dolaş.
Yaşlı.
Öyle mi? Gözlüklü arkadaş mı? Niye gelmiyor? Evet. Tayfun Bey nereye gitti? Gel Allah aşkına. Şimdi bu arkadaşların Atatürkçü düşünceyi iktidara taşıyabilmesi için moral ve desteğe ihtiyacı var. Alkışlarınızı bekliyorum. O yüzden arkaya oturduk. Divanımızı seçtik. Eşgüdüm sonuç bildirisini hazırlayacak komisyonumuzu seçtik. Değerli arkadaşlarım, divanı oylarınıza sunuyorum bu arada. Kabul edenler usulüne uygun olsun her şey. Kabul edilmiştir. Bugünkü toplantıyı arkadaşlarımızla birlikte yöneteceğiz. Gündemi takdiminize sunuyorum. Açılış, konukların konuşmaları, küçük genel kurul değerlendirmesi. Bu çok önemli. Ee, Ankara'da küçük bir genel kurul toplantısı yapıldı. Sınırlı sayıda arkadaşla katıldık bu toplantıya. Ankara'nın soğuğunda bayağı da darbe yedik. Orada epey meseleler konuşuldu. Dernekle ilgili, örgütle ilgili. Onunla ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Küçük genel kurul, idari konular, mali konular, denetleme, disiplin, hukuki, bilgi işlem, internet yayıncılığı ile ilgili genel değerlendirmeler yapıldı. Evet, gençlik o. Burada gençlik kollarımız var bizim şubelerimizin. Ancak bu gençlik kolları arasında bir eşgüdüm sıkıntısı var. Her şube kendi gençlik kollarıyla ilgili bir takım aktivitelerde bulunuyor fakat birbirleriyle temas halinde değiller. Tıpkı e, şubelerimizin yaptığı gibi gençlik kollarımızı da bir örgütsel bütünlük içerisinde bir araya getirmek için bir eşgüdüm sağlamamız gerekiyordu. Bu toplantıyı bir milat olarak kabul et, edelim. Genel merkezin de bizden bir talebi, isteği söz konusuydu. Artık gençlik kollarını bir şekilde hayata geçirmenin yollarını arayacağız. Gençlik kolları olmayan şubelerimizin de bir an önce gençlik kollarını oluşturmak için çaba içerisine girmesini isteyeceğiz. Bununla ilgili de değerlendirmeler yapacağız. Bununla ilgili de bir gündem maddemiz var. Üçüncü gündem maddemiz örgütlenme faaliyetleri. Yeni şube e, temsilciliklerin açılışı, mevcut şubelerin geliştirilmesi, e, örgütsel sorunlarımızla ilgili bir değerlendirme yapacağız. Dördüncü gündem maddemiz Türkiye gündemine dair e, bunu Koydum ama açıkçası içim rahat değil. Çünkü Türkiye'nin o kadar çok sorunu var ki bunları burada konuşup çözümleyemeyeceğimizi ben de biliyorum. Ama rutin bir gündem maddesi. Konuyla ilgili konuşmak isteyen arkadaşlar olacaktır. Uzun olmamak kaydıyla kendilerine söz vereceğiz. dört artı dört sorunlar ve e, neticelerini almaya başladık uygulamanın. Yeni yasa taslağı, iki B arazileri, özelleştirmeler bizim şu anda en çok tartıştığımız konular ve terör tabii ki. Hükümetin müzakereyle terör sorununu çözmek gibi garip bir anlayışı uygulaması var. Başından beri karşı olduk. Atatürkçü Düşünce Derneği Şube olarak biz ne yapmalıyız bu süreç içerisinde? Bununla ilgili değerlendirmeler yapılabilir. Onun için gündeme aldık. Ee, son olarak da dilek temenniler dedik. Ee, tabii hepimizin dileği ve temennisi olacak. Gündemimize e, ek şunu da koyalım. Bu da çok önemlidir. Bunu da görüşelim e, deyip eklemek istediğiniz bir madde var mı arkadaşlar?
Anayasa görüşmelerimiz var mı efendim? Anayasa var değil mi?
Anayasayı isterseniz biz görüşmeyelim. Çünkü çok teknik bir konu. İşin içinden çıkamayız. Buraya bu işleri bilen, e, hukuku iyi bilen, e, barodan ya da üniversitelerden teknik konuda uzman bir arkadaşımızı da çağırarak halletme yoluna gidelim.
Hukukçular lazım. Üniversite öğretim üyesi, öğretim üyesi birisi lazım.
Çünkü burada havanda su döveriz biz. Sadece sorunları ortaya koyacağız. Bizim çözüme yönelik adımlar atmamız gerekiyor. Tıpkı dört artı dört artı dörtteki hazırladığımız rapor gibi. Eğer dört artı dört artı dört ile ilgili Aydın İli Şubelerin hazırlamış olduğu rapor tekrar bakarsanız orada yaptığımız bütün saptamalar bugün hayata geçiriliyor siyasi iktidar tarafından. Biz geçirileceğini dört ay önce söylemiştik. Bunun önlemi alınabilmiş olsaydı ya da bir strateji geliştirilebilmiş olsaydı siyasi organlar tarafından, muhalefet partisi tarafından belki bu kadar sıkıntı yaşanmayabilirdi. Biz hamlemizi yaptık, doğru yaptık. Çünkü bir uzmandan aldık o raporu. Dilerseniz yeni anayasa taslağıyla ilgili olarak da baromuza ya da üniversitelere müracaat edip bununla ilgili bir çalışma içerisine girebiliriz. Yoksa bizim burada ortaya koyacağımız gerekçeler sadece sorunları, problemleri ortaya koymaktan ibaret olacak. Bunun içinde zaman kaybetmenin anlamlı olmadığını düşünüyorum ben. Bunun dışında
Bütün şehirle ilgili kısa bir şey yapabilir miyim?
burada yapmayalım. Başka bir eşgüdüm toplantısında yapılabilir. Burada gündeme almadık çünkü. İsterseniz başka bir toplantıda dile getirelim onu.
Yani çok kısa olarak
Bir Aydın Şubemiz Yönetim Kurulu'ndan Gülseren Barış'ın bir önerisi var. Ee, bütün şehir yasa tasarısı biliyorsunuz geçti. Uygulamaya da girecek. Bununla ilgili karşılaşabileceğimiz problemler, sorunlarla ilgili olarak e, eşi Gülseren Hanım'ın Ziraat Odası Başkanı Aydın Ziraat Odası Başkanı Mahmut Nedim Barış Aydın da e, bir takım bilgilendirme toplantılarında bulunmuştu. Verimli de geçmişti bu toplantılar. Kendisinden bilgi alabiliriz diye bir öneride bulundu. Ne dersiniz? Bütün şehirle ilgili. Ee, ne kadar sürer başkanım sunum?
Yani sunum değil, ben bir eğer isterlerse belki
Kısaca on dakika, kısaca.
Evet. Yani bir on beş dakika yirmi dakika isterseniz e, Mahmut Bey'i, valla eşiniz teklif etti.
Çok kısa olarak yani köy ve köylü.
Ben eşinizin teklifini Sayın Kurul'a iletiyorum. Eşler birbirine girecek biraz sonra. Ne diyorsunuz? Aradan çıkaralım mı? Teşekkür ediyorum hepinize. E, gündemimize sadık kaldığınız için. E, ben sözü yeni açılan e, Çine e, temsilciliğimizin değerli başkanı Ayşe Hanım'a bırakacağım. Çine temsilciliğimiz çok kısa bir süre içerisinde e, büyük çabalarla inanılmaz bir noktaya geldi. Geçmişte kötü bir deneyim yaşadılar Çine'de. Şubeleri açıldı, kapandı. Bu kötü deneyimden hareket ederek doğru işler yapacaklarını düşünüyorum. Sağlıklı bir yönetim kurulu oluşturdular. Herhalde bundan sonra geri kalan kısmını kendileri aktaracak bize. Ben sözü kendilerine bırakıyorum. Buyurun Ayşe Hanım.
Evet, Ayşe Hanım.
Türkiye'nin emperyalizmden, baskıcı ve gerici rejimden kurtulması için mücadele veren değerli Atatürkçüler, kıymetli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime bir soruyla başlamak istiyorum. Neden Atatürk? Atatürk'le birleşmemizin baş sebebi kuşkusuz Cumhuriyet değerlerinin bir bir yok edilmesi, demokrasinin temeli olan laikliğin rafa kaldırılması, Atatürk ve Cumhuriyeti tarihten silmek için sistemli bir çalışma yapılması, aydınların ve askerlerin Silivri zindanlarına atılması, ülkemizin sömürgeleştirilmesi, dini kadrolaşma, Orta Doğu'da izlenen yanlış politikalar, sınavlara bile hile karıştırarak gençlerin hakkının çalınması, dört artı dört artı dört sistemiyle dindar ve kindar bir toplum yetiştirilerek gelecek nesillerin eğitiminin tehlikeye atılması. Peki neden A D D? Atatürk devrim ve ilkelerinin toplumsal sorunlarımızın çözümlenmesinde ışık tutucu niteliğe ve yaratıcı güce sahip olduğuna inandığımız için.
Devrim karşıtlarının ulusal yaşamı geriye çekme çabalarından toplumu korumak, bilinçlendirmek için. Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş sosyal hukuk devleti niteliğiyle sonsuza değin bağımsız yaşatmak için. Ve de neden Çine? Milli mücadelede ilk olarak Malgaç'ta düşmanı bozguna uğratan, Batı Anadolu'da Yunan ordularına karşı savaşan, başta Yörük Ali Efe olmak üzere Kuvayi Milliye Birliklerinin tarihi toplantısının yapıldığı yer olduğu için. Özellikle günümüzde Atatürk'ü seven, Atatürkçülüğü benimseyen Çinelileri bir çatı altında toplamak için. Biz kurucu üye arkadaşlarımla buradayız. Bu zorlu mücadelede bizden desteklerini esirgemeyen değerli belediye başkanım Enver Salih Dinçer başta olmak üzere emek veren herkese teşekkür eder, saygılar sunarım hepinize.
Sayın Başkanımdan herhalde Çine Şubesi'nin şu anki konumunu merak ediyordunuz.
Evet.
Gündemle ilgili değerli. Genel merkezden çünkü bunları soracaklar bize.
Evet, şu anda yetmişin üzerinde üye yapmış durumdayız biz.
Aferin. Bravo.
Bir yer tahsis ediliyor bize. Onun hazırlıkları içindeyiz. Bunun dışında bazı etkinliklerimiz olacak önümüzdeki günlerde. Uğur Mumcu'yu anma gecesi etkinliğimiz olacak. Davet de yaparız sizlere de. Devam ediyoruz son sürat.
Evet. Teşekkür ederiz. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanımız konuşma yapmak ister mi? Tayfun Bey. Moral alkışı da aldınız.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Çine e, <clears throat> bugün çok uzun, uzun yıllardır hasret kaldı Atatürkçü Düşünce Derneği'nin e, o güzel duygusunu bugün hissetti. E, bundan dört beş yıl önce sanırım buradaki e, yönetim kurulu o dönemki e, basiretsizliği diyelim biz buna. Bu dernek kapanmak zorunda kaldı. İki genel kurulu üst üste yapılmamıştı. Ondan dolayı da hukuken de kapatıldı. E, derneğin kuruluşunu e, biz bir yıldan beri Sayın Hocam Günver Bey çok arzu etti Çine'de. Bir türlü örgütleyemedik. Nasıl bugüneymiş? E, çok mutluyum. Atatürkçü düşüncenin Çine'de gerekli e, çalışmaları yapacağını ve kendi yerine var olacağını inanıyorum. Güzel bir şey. Yani şu an çok duygulandım. Hakikaten e, biz e, çok uzak kaldık. İnşallah bundan sonra her gün Atatürkçü düşünceyle yoğruluruz ve bunu duygularda yaşarız. Çok teşekkürler, sağ olun.
Arkadaşlar, e, geçen hafta bölge eşgüdüm toplantısı e, temsilcileri olarak Aydın'da toplandık. E, bölge genişletilmiş eşgüdüm toplantımız Milas'ta yapılacak iki üç Mart tarihlerinde. Önce bu e, genel bilgiyi aktarayım sizlere. Sonra da elime genel merkezden kendisine tutuşturulmuş bölge eşgüdüm sorumlusu olarak e, şubelerin Genel merkeze ödemesi gereken katkı paylarıyla ilgili dokümanı iletti bana. Genel merkez bunun dışında zaten bizimle çok fazla temasa geçmiyor. Elimdeki listeye göre Nazilli ve Ortaklar şubelerimizin genel merkeze borçları yokmuş. İki şubemizi tebrik ediyoruz.
İncirliova'da yok. İncirliova'nın da yok. Sayın Başkan, İncirliova'nın da yok.
Efendim ben elimdeki belgeye göre konuşuyorum.
O belge yanlış.
İtirazlarımızı sonra yapalım. Bendeki listeye göre tekrar altını çiziyorum. Bu arada Nazilli ve Ortaklara bir alkış yok mu arkadaşlar? Aydın e, üç bin yedi yüz seksen dört lirayla rekor kılmış. Öde, evet, ödememiz gereken meblağ. Buna itiraz edebilirsiniz. Bu hesaplamalarda genel merkezin hesaplamaları bunlar. Bunları bir yere kaydedin arkadaşlar. Kuşadası dokuz yüz otuz altı lira. Kuşadası şubemiz. Atça iki bin lira. Didim üç bin iki yüz altmış dört lira. Didim'den gelen arkadaşımız var mı? Evet. Sizin bayağı karışık hesaplarınız. iki bin dokuzdan itibaren iki bin on, iki bin on iki. Bu iyi hesaplanması gerekiyor. Bayağı dağınık. Germencik bin dört yüz kırk lira. İncirliova sekiz yüz elli altı lira. İtiraz edecek Cihan Bey şimdi biliyorum.
Evet, yatırdık. Borcumuz yok.
Evet. Tamam. Genel merkeze iletin arkadaşlar bunu. Benim, benim elimdeki listeden e, bilgileri aktarıyorum. Karacasu iki yüz yetmiş iki lira. Evet. İtirazlarınızı genel merkeze yapıyorsunuz. Kuyucak yüz kırk iki lira. Söke orada bin yedi yüz otuz altı lira.
Günver Bey şöyle bir şey oluyor.
Efendim?
Pardon. Açıklamak için söylüyorum arkadaşlar. Siz bankadan Ankara'ya havale ettik, yani genel merkeze havale ettik diye düşünebiliyorsunuz. Ama bankanın veznesindeki bayan, başımıza geldiği için anlatıyorum. Her ne hikmetse bu para hep e, şeye gidiyor, Nazilli'ye gidiyor. Biz de bir e, para gönderdik genel merkeze. Nazilli'nin şimdiki yöneticileri hatırlamazlar, önceki yöneticileri Nazilli şubesinin hesabına geçmiş. Onlar parayı bize gönderdiler. Biz bir daha genel merkeze gönderdik. Bankadaki
bin yedi yüz otuz altı lira hatırlayan var mı? Ben yatırdım bankaya bin yedi yüz otuz altı lira diye. Yok.
Yok.
Nurten Hanım mı? O zaman siz bir... Tamam. Şimdi Didim...
Başkanımız mı yatırıyor, saymanız yatırmıyor
Hocam sekize bölünce iki yüz on yedi kişi yapıyor.
Evet, Di, Di, Didim bir araştırsın. Didim de çözümlenebilir mesela. Çünkü evet.
Didim'de o kadar üye olabilir.
Şimdi arkadaşlar, e, küçük genel kurulla ilgili değerlendirmeye geçmeden önce e, Ortaklar Şubemizin genel kurulu yapıldı. Ortaklar Şubemizi yıllarca ayakta tutan bizim açımızdan sorgulanması gereken Aydın şehri için, Aydın ili için bir durumdur. İnsanların Atatürkçü Düşünce Derneği'nden neden uzak kaldıklarını, baskı, zorlamalar, dayatmalar, iftiralar, hatta hakaretlere varan saldırılarla karşı karşıya bulundukları çerçeveden çok iyi biliyoruz. Ama bizim de derneği genişletmek, örgütü zinde ve canlı tutmak için de yeteri kadar mücadele etmediğimiz kanaatindeyim. O nedenle bu iki bin rakamı açıkçası beni tatmin etmiyor. Ee, bu üye profiline tekrar göz gezdirdiğimde altmış üyenin altında olan şubelerimiz var. İncirlova, Kuyucak, Ortaklar çok çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani Allah korusun vefat, hastalık, göç nedeniyle ayrılmalar durumunda bu şubelerimiz ayakta durmakta zorluk çekebilirler. Takviye ihtiyaçları var. Dikkatli olmalarını öneriyorum ben kendilerine. Ee, yüz üyenin altında olan şubelerimiz var. Bunlar çoğunluğu e, teşkil ediyorlar. Germencik, Karacasu, Kuyucak, Ortaklar, Güzelçamlı, Çine. Bunların da dikkatli olmasını öğütlerim. Ee, yüz üye barajı önemlidir ama her an e, her şeyde hazırlıklı olmamız gerekiyor. yüz iki yüz üye profili arasındaki şubelerimiz Kuşadası, Atça, Akbük, Davutlar genellikle kıyı şeridindeki yerleşim birimleri. Hemen profilden anlaşılabiliyor. Nispeten rahat görünüyorlar üye profili açısından.
Arttı arttı bizim.
iki yüz üyenin üzerinde olan şubelerimiz de nüfus itibarıyla büyük olan yerleşim birimlerimiz Aydın, Nazilli, Söke, Didim. Didim biraz sıkıntılı gibi görünüyor. Üye profiline dikkat etmesinde yarar var. Üye kayıt defterlerinizi ciddi anlamda kontrol etmenizi öğütlerim. Gelen hesaplardan çünkü böyle bir sorun ortaya çıkıyor. Galiba ciddi anlamda kontrol edilmemiş. Sizlere büyük sorumluluklar görev düştüğü kanaatindeyim. Ee, Bu değerlendirmeden sonra <clears throat> arkadaşlar üyelik aidatlarını yatırmayan üyelerinizin üyeliğini düşürün. Yargı, ordu inanılmaz bir denetim altında. İnanılmaz bir baskı altında. Bu baskılara rağmen biz buradayız. Bakın, Kemalizmin çağı bitmiştir, Atatürkçülük zırvadır. Ne yapıyorlar? İtibarsızlaştırmaya çalışıyorlar, değersizleştirmeye çalışıyorlar, ulusal bayramları yasaklamaya çalışıyorlar, Atatürk'ü ders kitaplarından çıkarmaya çalışıyorlar. Atamızın anıtına gidilmesinden bile rahatsızlar. Sembolik şeylerdir bunlar. Atatürkçü düşünceyi zihinlerimizden silebiliyorlar mı? Silebilirler mi? Direktif veriyorlar Avrupa Birliği'nin komiserleri. Resmi dairelerden Atatürk'leri indirin diyorlar. Tabloları. İndiren var mı? Ha, birkaç tane örnek veriyorlar moralimizi bozmak için. Efendim Fethiye'de Atatürk'ün çerçeveleri çöpte. Moraliniz bozuluyor mu?
Hayır.
Daha çok mu sizi fişenkliyor?
Bileniyoruz.
Ya şimdi burada e, ilginç bir kırılma var arkadaşlar. Biz vatanımızı seviyoruz. İnançsız olan var mı içinizde? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl kurulduğunu, bu ülkenin hangi mücadelelerle tam bağımsız hale geldiğini, çağdaş, laik, demokratik bir devlet olduğunu biliyoruz, içselleştirdik. Bilmeyenler var. Rahatsız olan onlar. Eletek öpen onlar. Diz çöken onlar. Emperyalizmin hizmetinde olan onlar. İşbirlikçi olan onlar. Ve bu günahlarını omuzlarında, sırtlarında uzunca bir süre taşıyamayacaklardır. Yük ağır gelecektir. Bu ülke bizim arkadaşlar. Bu topraklar bizim. Biz Anadolu'da yüz yılın meydan okumasını gerçekleştirdik emperyalizme karşı. Ve emperyalist devletler bunu unutmadılar. Bunun intikamını alacaklar da. Bugün bu, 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 bu büyük oyunun mücadelesi yaşanıyor.
Kuvayi Milliye.
Dağılmadan bir bütün olarak birlikte dik durarak bu mücadeleden başarıyla ayrılacağız. Tıpkı bin dokuz yüz on dokuzda, tıpkı bin dokuz yüz yirmi iki dokuz Eylül'ünde olduğu gibi.
Söke'den çıkıp Germenci'ye, İncirlova'ya gelip oradaki Yunan Efsun birliklerine baskın verip onları geberttiğinde birinden emir mi aldı?
Biz kimseden emir almayız. Biz vatanımıza, namusumuza, haysiyetimize sahip çıkarız. Emperyalizm uşaklığı bize yakışmaz değerli arkadaşlarım. Bırakın uşaklığı, onlardan daha özgür, onlardan daha asil bir toplum olarak yaşamak, yaşamak mecburiyetini ve azmindeyiz değerli arkadaşlarım. Ahlaksızlar, şerefsizler el altından her türlü pisliği yapıyorlar. Gazeteyi, televizyonu susturmuşlar. Halk gafil durumda. Ama bir gün, bir gün göreceksiniz. Bir gün göreceksiniz. Yakındır o günler. Halk fark edecek. Bunu Tansel Hanım söyledi. Dedi ki uyuyan dev uyandı. Artık yirmi dokuz Ekim'de, on Kasım'da ve Silivri'de ve Menemen'de halkın uyandığını biz gördük. Ümitsiz olmayın değerli arkadaşlarım. A D D'nin sayıları, üye sayılarının toplumun nüfus artış sayılarından daha fazla arttığını da belirtti Tansel Hanım. O nedenle bize ümitsizlik yakışmaz. Bize bakan insanlar komutan ne olacak diyor bu ülkenin hali. Ben de diyorum ki arkadaşlar vatana sahip çıkacaksın. Ülkene sahip çıkacaksın. İngiliz aynı İngiliz. Amerikalı aynı Amerikalı. Fransız aynı Fransız. Ermeni aynı Ermeni. Değişmedi. Bu nedenle değerli arkadaşlar biraz e, bu konular girdiğinde biraz e, kaybediyorum kontrolümü, kusura bakmayın. Biraz şeyime verin. Heyecanıma verin. Günler Bey'den özür diliyorum. Çok kısa dedim. Ama değerli arkadaşım inanın sabahleyin uyandığımda saat beşte uykum kaçıyor. Bir daha uyuyamıyorum. Artık bu, bu kötü durumdan inşallah bir şekilde çabalarımız ve etrafımızdaki insanları ikna edebildiğimiz, uyandırabildiğimiz ölçüde başarılı olacağız. Süre bize bağlı. Süre bize bağlı. Uzun veya kısa.